Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım.
Oo sevgili çocuklar, bizim çok sevimli kuşlarımız var burada. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, sevimli kuşumuz bize bugün rakamları öğretecek. Sıfırdan başlayalım. 0. 0 demek hiç demek çocuklar. Elimde hiçbir şey yok. Bakın hiç kuşum kalmadı. 1. 1 iki hamlede yazılır. Hop hop. Bir tane kuşum oldu. 1. 2. Hadi 2'yi yazalım. 2. 2 tane kuşum olacak şimdi. 1, 2. Sıra geldi 3 rakamına. 3 rakamı 2 hamlede yazılır. 3. 1, 2, 3 kuş. 4 rakamı, 4 rakamı işte böyle yazılır. Oy. 4. 1, 2, 3, 4. 4 kuş. Sıra geldi 5 rakamına. 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane kuşum oldu. Süper. Yaşasın. Sayılarımı öğrendim. 1'den 5'e kadar rakamlarımı nasıl yazıldığını öğrendim. Harika. Patlat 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 yıldızlar çıksın. Oo, sıradakinde ne var acaba? Hadi başlayalım. Çocuklar, kuşumun içinde olduğu roketin uzaya çıkması gerekiyor. Ama bunun için ne yapmam lazım? 9'dan geriye doğru saymam lazım. Hadi sayalım. 9 tane araba var burada. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Çık bakalım uzaya. Şimdi de 4 tane sokak lambası var. 4'ten geriye doğru sayalım. 4, 3, 2, 1 ve 0 sokak lambası kaldı. Çık bakalım. Oo çocuklar, yükseğe çıktık. 4 tane kule var. Hadi sayalım 4'ten geriye doğru. 4, 3, 2, 1, 0. Biraz daha yukarıya doğru çıkalım. Uçaklar var kedilerin içinde olduğu. Tam 6 tane uçak var. Hadi geriye doğru sayalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Çık bakalım biraz daha çocuklar, uzaya doğru yaklaşıyoruz. Oo. 5 tane UFO var burada. Hadi geriye doğru sayalım. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Oo, yaşasın. Çıktık çocuklar, uzaya doğru çıktık. 0. Elimde hiç uzay roketim kalmadı. 0 yıldızları patlatalım. Patlat patlat patlat, çok güzel. İşte bu kadar. Ay, sıradaki sevimli kuşumun bize sürprizi ne acaba? Hadi bakalım başlayalım. Çocuklar, sevimli kuşumuzun hazineyi açabilmesi için şifre gerekli. Balonların üzerindeki sayıları şifre olarak yazacağız. Mor balonda 5 var. O zaman biz de 5 yazalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Pembe balonda 4 var. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4 ve kırmızı balonda 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yaşasın. Açalım bakalım. Aa, ne çıktı böyle çocuklar? Bahar ayı çıktı. Hemen bakıyorum. Mor balonumda 5 var. Tekrar deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Belki bu sefer buluruz. Pembe balonda yine 5 var. 1, 2, 3, 4, 5. Ve kırmızı balonda 4 var. 1, 2, 3, 4. Açalım bakalım. Aa, doğum günü pastası çıktı. Bu da hazine değil. Bir daha deneyelim. Mor balonda 5 var. 1, 2, 3, 4, 5. Pembe balonda 9 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıra geldi kırmızı balona. Onda da 3 var. 1, 2 ve 3. Açalım bakalım. Gökkuşağı çıktı çocuklar. Aa, hazinemiz gökkuşağıymış sevgili çocuklar. İnsanın ne beklediğiyle alakalı bir şey, öyle değil mi? Bizim kuşumuz gökkuşağını aramak istemiş ve onu bulmuş. Yaşasın, illa altın olmasına gerek yok ki. İnsan neyi en çok seviyorsa hazinesi de odur.
Ve geldik sıradaki kuşumuza. Ay, ne var acaba burada? Yapboz var çocuklar. Yapbozu tamamlamamız gerekiyor. Bunun için rakamlarla üzerinde yazan, yapbozun üzerinde yazan noktaları eşleştirmemiz gerekiyor. Burada kaç var söyleyin bakalım. 4. O zaman 4 tane nokta olan yapbozu bulmamız gerekiyor. 1, bakın burada 2, 3 ve 4. İşte seni buldum. Şuna bakıyorum hemen. 3. Hadi 3 tane noktayı bulalım. 1, 2 ve 3. İşte buradasın. Ve 5. Peki 5 nerede çocuklar? Bu olabilir mi acaba? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayır, olmadı. Peki bu olabilir mi? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, işte burada. Az önce 6'yı saymıştım, öyle değil mi? Hadi bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yaşasın. 1. Hangisi bir tane nokta? İşte bu, öyle değil mi? 1. Hemen yerine yerleştirdim. Ve 2. 2 de burada. 1, 2 nokta, 2 rakamı ile eşleşti. Aa, şuna bakın. Şaşkın kuşlarımız çıktı. Ay, burada ne var acaba? Çok merak ettim. 2. Hangisi 2? 1, 2 nokta buradaysa o zaman 2 ile eşleştiriyorum. 5. Az önce 5'i bulmuştuk, öyle değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Hadi eşleştirelim. Süper. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 nokta 6 rakamı. Eşleştir bakalım. Hemen bakıyorum. 1. 1 neredeydi sevgili çocuklar? İşte burada. 1. Peki 4 nerede? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. 4.4 rakamı eşleştirdim. Süper. Ve burada ne var peki? 3 rakamı. 1, 2, 3. Harika. Aa, çocuklar şunlara bakın, uyumuşlar. Bir tanesi çok korkmuş ama. Hadi balonları patlatalım. Neler çıkacak? Kalpler, yıldızlar çıkıyor. Harikayız. Patlat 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 patlat. Süper. Aa, çocuklar burada yumurtalar var. Acaba kimin yumurtası? Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak. Hadi yardımcı olalım onlara. Wow. Yumurtalar sıcaklıkta ne yapar çocuklar? Yumurtadan çıkar. Oy.
Evet, birazcık daha lazım. İşte bu kadar. Ay, ne oluyor? Kapağı kaldırdık. Oo, çocuklar çatladılar. Çok heyecanlıyım. Acaba içinden ne çıkacak? Hadi basalım. Ay, çocuklar, bunlar deve kuşu. <laughs> Yaşasın, çok sevimliler. Bunlar deve kuşu. Hem de 3 tane. Oo, bizim yavruların çocuklar ne yapmış? Karnı acıkmış, bir de yumurtlamaya da başlamışlar. <laughs> Hadi yardım edelim. Hem karınlarını doyuralım, hem de bırakmış oldukları tüyleri ve neyi? Yumurtaları toplayalım. Oy. Bir. Oy, yanlış yere 1, 2, 3 tane de tüy topladım. Biraz su. Biraz yem. Aha, yine tüyler gelmiş. Evet, birazdan yumurtlayacaklar bence. Oh, su bitmiş, su çocuklar, suyumuz bitmiş. Aha, bakın ilk yumurtalar geldi. 1, 2. Süper. Aferin bize çocuklar. Oh, oy, yine su bitmiş ya, işte görmüyorum ben. Sularını verdik. Yemini verdik. Hadi birazcık daha yumurta. Çok az yumurtamız. Geliyor geliyor, işte geldi. Evet. Bakalım bakalım başka ne gelecek? Yumurta gelecek mi, ne dersiniz? Aha, bir tane tüy varmış. Onu hiç görmemişim çocuklar. Evet, işte bu kadar. Çok sevimlisin. Oo çocuklar, hadi bakalım şimdi topladığımız tüylerden bir tasarım yapalım. Yerine yerleştirelim her bir tüyümüzü. Hey, bu bir kolye. Şimdi de güzelce renklerine boyayalım. Mavi. Oy, olmadı. Sarı. Kırmızı olsun bu da. Kırmızı. Oy dur, dur, o değil, o değil. Turuncu. Şurası da turuncu olsun. Yeşil. Tekrar sarı. Ve mavi. İşte bitirdik. Çok güzel oldu. Bu bir çanta. Hadi bakalım çantamızı da tasarlayalım. Evet, tüyleri ne kadar güzel yerine yerleştiriyoruz biz ya. Süperiz çocuklar.
Yine renklerimize devam edelim. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi, yeşil. Aa, burada bir tane gri varmış. Şurayı da gri yapalım. Yine burayı da kırmızı. İşte bu kadar. Çok güzel oldu. Oh, çocuklar, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Siz biliyor musunuz? Bu bir yelpaze. Serinlemek için kullanırız. Evet, kaç tane yaptık sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Son olarak 7. Hadi bakalım yine. Hadi siz de bana renkleri söyleyin. Beraber renklerini boyayalım. Yeşil, mavi, sarı, kırmızı, turuncu, yeşil ve gri. Süper oldu. Oh, deve kuşu ne yapıyor burada böyle? Yaramazlık peşinde çocuklar. Hadi izleyelim bakalım neler yapacak. Yukarıdan bir güvercin geliyor. Ve tabii ki burada çok şahane bir atımız var bizim. Bak bak bak, güvercini izliyor. Sanırım ona çok özendi çocuklar. Uçmak istiyor. Ama biliyor musunuz çocuklar? Deve kuşları uçamazlar. İsimlerinin kuş olduğuna bakmayın. Diğerleri gibi, tıpkı tavuklar gibi onlar da uçamaz. Aa, ne oldu? Yoksa uçuyor musun sen? Wow, bir şeyler oluyor çocuklar. <laughs> Ay, şuna bak, yaramaz seni. Atını sırtına almış, uçuyormuş gibi yapıyor. Ama olsun, önemli olan nasıl mutlu olduğunu bilmek, öyle değil mi? Şahane. Çocuklar, deve kuşunu beğendik mi? Vallahi ben çok beğendim. O zaman ona kalpler gönderelim. Aa, çocuklar, bugün güvercinleri tanıyacağız. Ama öncelikle güvercinlerimiz için bir tane yuva yapmamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Oy, dur sen değil, ben yapacağım. Evet, önce yuvamızın tabanını koyduk. Hadi yanlarını yerleştirelim. Evet, diğer parçasını da alalım. Sıra ötekine geldi. Evet, harikayız çocuklar. Tamam. Ay çocuklar ya, suyunu da koyalım. Tüneğini de koyalım. Bunun adı tünek. Yemliğini koyalım. Ve üstünü de koyup kapatalım. Ay <laughs> bir de zili kalmış. Hadi onu da yapalım. Ama çocuklar ya, bence hayvanları böyle kafes içerisine koymak hiç de doğru değil. Onların doğal yaşam alanları var, öyle değil mi? Bence onları özgür bırakmak en doğrusu. İşte bu kadar.
Devam edelim. Ay çok güzel dans ediyor. Oh çocuklar, bizim yaramaz kedi kapağı açtı. Hadi bakalım şimdi güvercinleri tüneklerine yerleştirelim. Ey dur kaçma. Dur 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 dur. Ay ay yakalayamadım. Hey dur. Oo. Evet, 1, 2 ve 3. Nihayet onları durdurduğumuza göre artık yuvaların içine alabiliriz. Kahverengi güvercin 1, siyah güvercin 2, yine siyah güvercin 3. Süper. Devam. Oh çocuklar, güvercinlerimizin karnı acıkmış. Hadi onlara yemlerini ve sularını verelim. Evet, şöyle biraz yem koyduk, birazcık da su koyduk. Karınları doysun bakalım. Aç kalmış bunlar, aç. Biraz daha yem koyalım. Oh, misler gibi yiyorlar. Aferin size. Bakalım bu arada çocuklar kaç tane acaba güvercin var, sayalım mı hep birlikte? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane güvercin var. Ay ay suları bitti. Hemen tekrar onlara su dolduralım. Yemleri de azaldı. Biraz daha yem koyalım. Of çocuklar çok güzel yediler. Bizler ne yaptık? Güvercinlerimizi besledik. Birazcık daha su koyalım. Yine suları bitti. Evet. Hadi güvercinler gelsenize. Bakın size su koydum. Yem koydum. Karnınızı doyurun. Suyunuzu için. Evet. İşte bu kadar. Aferin bize çocuklar. Süperiz. Devam edelim. Oo, çocuklar bunlar bizim çiftliğimizin posta güvercinleri. Biliyor musunuz? Eskiden haberleşme güvercinler sayesinde sağlanırdı. Ayaklarına birer mektup bağlanırdı ve onlar nereye gideceklerini çok iyi bilirlerdi. Çünkü daha önceden öğretilmişti bu onlara. Şimdi biz de ne yapacağız? Bir tane posta güvercini bulacağız ve onun ayağına mektubumuzu koyacağız. Açalım bakalım. Güvercinimizi, evet, ay beyazı mı? Yok o değil, bakın boynunda bir tane bir şey var. Evet, güvercinimize ne yapacağız çocuklar? Mektubu koymak için önce mektubu hazırlamamız gerekiyor. Bir kağıdı aldık. Mürekkebi aldık. Eskiden bu şekilde yazılırdı çocuklar. Kalemler yoktu. Tüyler mürekkebe batırılıp kalem gibi kullanılırdı. Şimdi tabii ki mühür gerekiyor. İmza da yoktu çocuklar. Eskiden böyle mühürler vardı. Mektubumuzu katlayalım ve zarfın içine koyalım.
Evet, tekrar mühürlüyoruz ki kimsenin açmadığından emin olalım. Öyle değil mi? Aferin bize. Şimdi hazırlamış olduğumuz mektubu güvercinin boynuna takalım. Ve güvercinimiz mektubumuzu götürmek için hazır. Harikasın. Oo, yaramaz güvercinler ne yapıyor çocuklar? Dans ediyorlar. Çok güzel. Harikasınız. Burada kaç tane güvercin var çocuklar? Tabii ki 3. 1, 2 ve 3 tane güvercinimiz var. Çok şahanesiniz. Dans etmeye bayılıyorlar çocuklar. Şunların kuyruklarına bakar mısınız? Wow, yeni dansa bakın. Harika. Oo, bak bakın bakın. Anne deve kuşu da onlara bir tane deve kuşu var ve müzik açıyormuş onlara meğerse. Sizi gidi yaramaz sizi. Burada da bir tane eşeğimiz var. Şimdi hep birlikte dans etme zamanı. Oo, çok tatlısınız. Evet, işte bu kadar. Çocuklar, bu hayvanı beğendik mi? Vallahi ben çok beğendim. Çok keyiflilerdi. Hayvanımızın ismi neydi? Hayvanımız güvercin de, öyle değil mi? Hadi bakalım güvercinimize dolu dolu kalpler gönderelim. Tabii ki onu çok beğendik.